Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar sekiz bin kupa oluyorum. Yanımda Gönenç var.
Merhaba.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar şimdi bakın hesaba yedi bin dokuz yüz seksen beş kupa ve arkadaşlar şimdi bunu sekiz bin kupa yapacağız. O halde önce kankim, önce ben başlayayım, videodayım.
Sen başla.
Ee, kankim arkadaşlar bu arada kulübe gelmeyi de unutmayın. Şöyle arkadaşlar adı çok saçma bir şey. <laughs> Arkadaşlar I D'm, I D'm şu anda kulübün adı. Arkadaşlar kulübün adı benim I D'm. Şaka yapmıyorum gerçekten. Şu anda bu kulübün adı benim de I D'm. Öyle bir şey var. Arkadaşlar ya hakikaten lan sen bilmiyordun bunu.
Biliyorum.
Aynen. Bak kanki burada zaten seksen sekiz L yok benim iki P.
Gördüm.
seksen sekiz L. Tamam. Her neyse göstermeyeyim. Oynayacağım arkadaşlar. Ben sessiz oluyorum artık. Gerçekten şunu söylemek istemiyorum. Yoksa güzel oynayamıyorum. Böyle kupa gelmiyor. Eksi yiyorum. Arkadaşlar yeni videom bilgisayar, e, bir şey arkadaşlar bilgisayardan Brawl Stars oynayacağım. Yeni videomda ama Brawl Stars'a girmiyor bilgisayarımdan, ya, yapınca o olacak. Kanki bende de güncelleme var diyor, girmiyor Brawl Stars'a. Arkadaşlar kaybettim ama kaç kupa geldi?
İki.
İki kupa geldi. Her neyse abi iki kupa geldi yani yine kupa ama kastık mı kastık.
Sarstık.
Oğlum niye öyle dedin lan?
<laughs> Bilmiyorum öyle dedim.
Her neyse kanki ben orada sansür koyarım.
Tamam.
Kanki e, şimdi e, sıra sende, al. Kanki e, şimdi oradan tutma da şuradan, şuradan tut.
Hı hı.
Oyuna başlayınca ama yapabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz oluyor Gönenç şimdi.
Arkadaşlar ya bu karakter bak kankim, bu karakter on yedi rütbe, dört yüz dört kupa. Eğer kaybedersen beş eksi yiyorsun. Böyle bir şey var yani bunda. beş eksi yiyorsun. Hatta Edgar'la oyna, dokuzuncu olursan altı eksi yiyeceksin o zaman.
Biliyorum.
Tamam yani abi fazla kupalı karakterle oynamayacağız artık bence. Çünkü o zaman eksi yiyince çok fazla gidiyor. Arkadaşlar sıra bende. Ee, kanki ben neyle oynasam? Şeyle oynayacağım ya. El Primo ile da yargı dağıtmak için sekiz bitle. Arkadaşlar ben sessiz oluyorum. Etrafımda dönüyorum. Etrafımda dönüyorum. Gönenç Allah aşkına sen ne yapıyorsun öyle? <laughs> Ya tüh ya, adam bana tek attı. Çünkü beş beş yüklüydü adam. Her iki kupa geldi. on dokuz rütbe oldum lan.
Oha.
Evet. Abi Edgar'a yaklaştı. Edgar yirmi bir rütbe bak. Göstereyim. Yaklaştı. Bu arada kanki galiba e, karakterler otuz beş rütbe olunca kırmızı oluyormuş, yani Türkiye rengi. otuz beş rütbe olunca kırmızı renk oluyormuş rütbesi.
otuz beş çok var ki demek ki.
Tamam ama olunca yani kırmızı görünüyor böyle bunlar. Evet sıra sende Gönenç.
Ya kankim şuradan tut, şuradan şuradan altından. Öğretemeyeceğiz bugün önce. <laughs> Abi. Tamam, şu anda oynayabilirsin artık. Arkadaşlar Gönenç sessiz oluyor. Tamam. Oğlum sessiz ol diyorum. E, sessiz olmuyor. Ekranı kapat diyorum. Kapat, kapatıyor. Oğlum sessiz ol diyorum. Olmuyorsun. Ekranı kapatma diyorum. Kapatıyorsun. Nasıl bir şeysin ya? Öldürürsün kanki o beş yüz. Hatta kanki şu anda sen gittin bile. Oğlum gittin her neyse hiç.
Lan bir dakika.
Oğlum gittin gittin.
Gitmedim.
Oha! Oo! Oğlum kim öldürdü lan seni? Aa kanki.
Jesse öldürdü.
Oğlum eksi bir yedin ga.
Üç yedim. Kaç kupa ki bu?
Ne?
beş yüz kupa değil mi?
Oğlum o üç yüz beş kupa galiba.
Ha, üç yüz kupaymış.
üç yüz beş.
Lastik.
Arkadaşlar tamam, zaten ben Nita'yla da iyi oynarım. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben sessiz oluyorum. Ya arkadaşlar tekrar eksi üç yedim. Oğlum altı eksi yedim lan. yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz kupa. sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz kupa. Ee, ee, abi kankim al Gönenç ama abi ya düşük kupa karakterler en az kupa dedim zaten, en az kupa boğmuş. En az kupa boğsa tamam o halde. Bak kankim burada en az kupa dedim, okey dedim. Burada boğmuş. Dur. Al kanki en az kupa bo. Yani en az eksi bu iyi. Arkadaşlar Gönenç sessiz oluyor. Kanki. Bir şey. Brawl Stars geldi geçti. Brawl Stars.
Bu arada kanki küfür etme ama küfür edersen de sansür koyarız. Yani ama sen etmemeye çalış. Yani e, e,
Lan. Lan.
ah altın galiba artı bir gelir ya.
Altıncı oldum.
Oo geldi. Arkadaşlar altı eksiden beş eksiye düştü. Yine hala var. Tamam. Bence şey yapalım, tamam mı? Şimdi ben savaş topu oynayacağım. Savaş topunda e, e, takım arıyorum özelliği yapacağım. Ve tamam. Evet şu an çok iyi. Oha lan çocuk üye arıyordan beni buldu. Lan çocuk bir şey söyleyeceğim. Yani üye ar arama özelliği var ya. Adam üye, üye arama özelliği yaptı, beni buldu lan. Oha ben o kadar fazla kupa mıyım lan? Arkadaşlar her neyse. Gönenç misin sen? Ah. Gönenç misin sen? Ah. Gönenç misin sen? Ah. Arkadaşlar bu video herhalde on beş dakikalık falan olacak belli. Çünkü bir eksi yiyoruz, bir eksi kapatıyoruz. Bir eksi yiyoruz, bir eksi kapatıyoruz. Yani bir tane sekiz bin olmak bu kadar zor mu ya? Arkadaşlar kanki Gönenç sen oyna. Kanki Gönenç sen oyna. Gönenç.
Ne? Ne?
Oğlum her, her neyse eksiydik arkadaşlar, bir bekleyin bir şey yapacağım. Arkadaşlar tamam, e, tekrardan geldik. Arkadaşlar bizim e, biliyorsunuz e, parkın yanında oturuyoruz. Parka polisler geldi. Gönenç senin kanalın adı ne? Hashtag, hashtag Gönenç e, hashtag kanalın e, hashtag değil, kanalın adını koyayım, senin kanalına da gelsinler. Senin kanalın adı ne Gönenç?
Gönenç. Örs.
Gönenç Örs mü?
Evet.
Hayır ama hepsinin baş harfi büyük mü?
O kadarını nereden bileyim lan?
Oğlum bilmen lazım.
Ha.
E, baş harfi büyük, diğer harfleri küçük. E, soyadının baş harfi büyük yoksa e, şimdi kanki ne?
Hepsi büyük. Hepsi büyük.
Hepsi büyük. Örsün. Peki Ö harf büyük sadece R bir de S harfi değil mi?
Gönenç büyük. Örs küçük.
Örsün hepsi mi küçük?
Hı hı. Evet.
Tamam. Tamam. O halde kanki.
O ne deme bir de.
Ne?
O ne deme.
Ee, Uğur Böceği'li bir oynadım orada. Bir mi?
Ne yapayım?
Tamam. Bu arada kanki Uğur Böceği B'yi ben çok seviyorum nedense. Kanki aslında bir de bir farkı yok ama arkadaşlar mermisi falan sanki daha fazla atıyor böyle. Ya da B'yi sevdiğim için Uğur Böceği B'yi de seviyorum. Dur, aynı hasar veriyor. Bence ben kanki ikisini de seviyorum ya. Bu arada kanki güncellemeden önce böyle bu bu kadar e, şey renkte değil koyu. Üstünden sanki pastelle geçmişler gibi oldu. B değil mi?
Hı hı.
Bilmiyordum lan doğru. <laughs> Oğlum biliyor muydun öyle bir şey olduğunu? Bilmiyordum. Bu arada kanki sen bunu kazanırsan e, sekiz bin ay, olmuyoruz ama yaklaşıyoruz yani. Böyle azıcına yaklaşıyoruz.
Altıncı olduk.
Artı artı bir.
Bir.
Eksi bir değil bak. Artı bir. Oğlum. Kol tarafından. <laughs> Kol tarafından. <laughs>
Sen de.
Ne?
Sen de.
Kankim. Oğlum. Ben şeyle oynayacağım. Arkadaşlar ben neyle oynasam? Kanki bir tane şovumu göstereyim mi sana? Piper şovum vardı benim bir tane. Onu göster göstermek istiyorum. Çok azıcık böyle. Ee, onu benim onu kankim bu muydu la o? Oğlum ben hangisi? Buyum. Kankim evet bu. Kanki ben bununla şov yapmıştım. Bak ama arkadaşlar bu da olmayabilir. Yani azıcık izleyin bari. Bak. Ben e, süresi geçmiş olabilirim. Ya ama belki o değildir. Ha? Aha benim kolum. Ama galiba kaybetmiş de olabiliriz arkadaşlar. Dur hatta azıcık alalım geri. Aa dur ileri alalım. Dört kişi kalsın.
Arkadaşlar sizin için şöyle bir ben azıcık ileri alayım. Dur la, oha. La bayağı bir ileri aldım. Hani sen şey işte. Oha lan orada acaba on kupa.
Sıfır yazdı.
Oğlum niye sıfır yaz söyleyeyim mi? Çünkü kankim orada on kupa yazsaydı buraya on kupa gelecek değil ya. <laughs> O zaman
Oha, elimize çok az kaldı bak.
bak kankim. Hatta görünmüyor bile abi, o kadar dibinde yani.
Aynen.
Aa, dinleme özelliği var lan, baksana.
E, hepsi.
Bak kupa yolu karakterini buradan deneyebiliyor musun?
Savaşçılardan da hep dönüyor.
Tamam ama e, kankim normalde oradan bak böyle gelince üstüne basınca bir şey olmuyordu. Artık böyle oluyor. Kanki oha. Her neyse arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi biz Gönenç oynuyor. Oğlum az önce kim oynamıştı? Sen değil mi?
Az önce oynamıştım.
Tamam hadi şimdi sıra sende. Artı bir artı bir artı bir artı. Arkadaşlar buraya sansür koyacağım. Arkadaşlar ya da koymayacağım.
Bir koyacağım diyorum, bir koymayacağım diyorum ama.
Ya ben hani sansürlük bir şey yok ki bunda değil mi? Senin az önceki şeyini koyarım ben sadece. Bu arada kanki ben sansür koymayı bilmiyorum. <laughs> Bir tane şarkı koyacağım sadece. Oğlum niye bu kadar şey yaptın? Ben bir şey mi? Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar vi- videoya kaç like isterim?
Üç.
üç like istiyoruz arkadaşlar. Ee, eğer dört like falan gelirse e, daha yani daha çekebiliriz. Yani ama üç like gelirse çekeriz yani. Evet. Evet arkadaşlar, evet. <laughs> ee, arkadaşlar bu arada Gönençin kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu arada kanki senin hiç videon var mı?
Yok.
Videon olmadan sana abone olamıyorlar.
Doğru. Hesaplaşmaya kaldık lan.
Yani bak senin bir tane videon olsun tamam olabiliyorlar ama senin hiç videon yok ki.
İkinci oldu.
Aa sekiz kupa geldi. Bayağı bir geldi. Hı. Oğlum bu arada kanki dört yüz kupa olduğunda şuradan savaş gününden izleyebiliyorsun.
Aynı anda şey.
Abi çok az kaldı. Ne?
Hadi sen de.
Tamam. Oğlum hatta lan görünmüyor biliyorsun. Hep te, her yer turuncu.
Ben Colt'la oynadım.
Ne?
Colt'la oynadım olsun.
Her neyse abi bir şey olmaz. Arkadaşlar e, ben sessiz oluyorum. O Oha ya dokuzuncu. Oğlum bir anda Jack geldi beni dır dır yaptı ya. Abi her neyse zaten seksen beş kupayı şu an seksen kupaya düştüm. Her neyse abi. Şu an on kupa alırsak doksan kupa olacağız zaten. Bir şey olmaz.
E seksen beş olsaydı şu an.
Ne?
Şu an seksen beş olsaydı daha çok kupa alacaktık. Lan! Sıçtık lan.
doksan beş oldum.
La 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 la.
Ama kanki şu an iki tane iki kere birinci olursak zaten sekiz bin oluyoruz. Ama tam sekiz bin oluyoruz. Tam sekiz bin. Tam. O emzi almak istiyorum ben.
Hı?
O emzi almak istiyorum.
Herkes lan. Lan hayır hayır öldürdüm lan.
Öl öldüm lan.
Şeyi öldürdüm, Surge'ü.
Oğlum ben öl öldün anladım. Öldürdün değil.
Sen sende.
Arkadaşlar
Tek sende.
Ah oğlum ya. Lan şaka mı yapıyorsun sen bana hep tekrar oyna.
Çabuk oyna çabuk.
Tamam tamam. Abi benim nasıl suçum? Ben oyunun başlamadım. Arkadaşlar sessiz oluyorum. Oğlum yedi yüz canla sıyırdım lan. Oo gel lan bebeğim. Oha.
Abi.
Abi kazanırsak abi sekiz.
Arkadaşlar sekiz bin kupa oldum. Gönenç, Gönenç şu anda eğer kankim dört kupa sonra sekiz bin olacağım.
Bak zaman basalım.
Abi arkadaşlar şu anda kaçıncı olmam gerekiyor dört kupa kazanmak için? Ee,
Üçüncü değil, üçüncü.
hayır kanki ikinci olman gerekiyor galiba.
İkinci de sekiz sekiz kupa geliyor oğlum.
Abi hesaplayamıyorum ki. Kanki üçüncü olunca beş kupa geliyor. Hani tamam abi sen üçüncü olmaya odaklan. Ee, eğer yani kankim şu an zaten ikinci olursan daha fazla kupa gelecek, tam olacak. Abi şu an çok... Arkadaşlar emza olacağım ya. Arkadaşlar bir an video durdu zannettim. E çünkü arkadaşlar çok uzun video oldu. Kaç dakikalık video olduğuna bir bakabilir miyim? Bir çalığa gir.
yirmi üç.
Ne? Hayır hayır. Oha yirmi üç dakika olmuş lan. Abi her neyse işte zaten yani çok kupa kastım için öyle oldu. Ve yoksa zaten normal videolarda yirmi üç dakika çok az, yani yirmi üç dakikalık videom var benim. Oo lan sıyırdın. Az kalsın öldürüyordu lan seni. Hayır hayır kanki öldün. Hiç uğraşma oğlum, öldün öldün. Ama
Kazandık.
ama kupa geldi. İki kupa. Kankim son Gönenç. Eğer şu anda da eğer beşinci olursan tekrar tam sekiz bin.
Bir sakın şu an heyecanlanma.
Arkadaşlar Gönenç'in kanalı linkte. Linkte var. Açıklama kısmına koyacağım ya da ben arkadaşlar başlığa değil açıklama kısmında var Gönenç'in kanalı.
Açıklama kısmı da dediğim herhalde şu alt yani arkadaşlar. A, e, ne, videonun altında var yani. Arkadaşlar oradan hemen bakabilirsiniz. Oğlum Pem o kadar uzağa nasıl vurabildin lan?
Bilmiyorum oğlum, beş beş.
Hayır kankim, şu anda e, dört kişi kala ölmen lazım. Ya da
Şu an ölmeyeceğim zaten.
kanki şu anda eğer e, gazı ölürsen e, beş beş olacaksın ya da şu anda insanı ölürsen beş olacaksın. Ya şu, ya şu anda gazı öl. Tamam şu anda arkadaşlar oğlum iki bin sekiz bin kupa oldum lan şu anda ben.
Üç kişi kaldı. Aldın evet.
Arkada.
Yandan yandan.
Oğlum sen ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar sekiz bin kupamız hayırlı uğurlu olsun.
Öldür lan beni. Çabuk öldür.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun sekiz bin kupamız. Ve emzimiz hayırlı uğurlu olsun. Abi. Oğlum lan abi gel şimdi.
Üçüncü olduk. Emzimiz vatana millete hayırlı olsun.
Oo geldim. Ve ve arkadaşlar gelince donneni donneni dostum mu?
Aferin. Danalar girsin basın.
Alma. Şu anda alma. Şu anda alma. Arkadaşlar kanala abone olduğunuzu hissetmek istiyorum önceden. Arkadaşlar like atın videoya. Video like atın. Hissediyorum. At, attılar mı?
Attılar.
Oh, hadi. Bence de şu anda attılar. Yani bana öyle geliyor. Abone de olun. Hadi. Oldunuz mu? Hadi ol, olun. Tamam. Oldunuz şu anda. Galiba oldunuz. Tamam. Evet. Artık.
Aç.
Ve açtım. Arkadaşlar.
Evet geldi.
Yeni karakterimiz Emzimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve arkadaşlar video hala devam ediyormuş Allah'tan. Arkadaşlar şu anda Emzimiz geldi. Emzimiz hayırlı uğurlu olsun. Emzimiz.
Bir maç yapalım onunla.
Arkadaşlar e, şu anda videomuz bitmiştir.
Evet.
E, e, arkadaşlar o halde bir arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay. E, ve görüşmek üzere, bay bay.